Herkese günaydın dostlar. Bugün sizlerle kanalımızın yeni videosunu çekeceğiz. Botumuzu görüyorsunuz. Meramıza doğru çıkacağız şimdi. Bize rastgele, size iyi seyirler. Kanala abone olup yorum ve like atmayı unutmayın. Tekrardan iyi seyirler. Görüşmek üzere meramızda.
City lights begin to gleam as the sun melts into stream. Saxophone whispers so sweet, guiding slow and steady feet.
Evet dostlar, şu an meramıza gelmiş bulunmaktayız. Oltamızı suya indireceğiz inşallah. Bakalım kısmetimize ne gelecek. Bismillahirrahmanirrahim.
Oy, oho. Oho, kafayı yiyeydi ha.
Evet dostlar, babam şu an balık aldı. Evet, güzel boy bir mercan. Gümüş pardon. Biz de oltamızı suya attık, bekliyoruz. Evet arkadaşlar, babam güzel bir tane çekiyor.
Mercan.
Güzel boy mercan.
Aşağıda promosyonuyla beraber geldi.
Kırmızı balık kaçamadı.
Biz de hala bekliyoruz. Evet arkadaşlar, güzel bir mercan aldık. Görüyorsunuz. Burada abim de aynı mercan. İkiz kardeşleri çektik. Biri gelince diğeri de geliyor. Evet arkadaşlar, biz burada dururken babam gene aldı.
Mustafa abim canlı.
Evet, gargır aldı. Abim canlıya döndü. Biz de bekliyoruz. Oltamızı suya indireceğiz.
Ya birlik.
Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz, küçücük balıkları yakalayıp yakalayıp duruyorlar. Ama ben onu da yakalamıyorum. Sorun orada.
Oğlum balık önümüzde ki.
Evet arkadaşlar. Uy. Evet, ölmeyi unutmuş.
Ölmeyi unuttum.
Görüyorsunuz, ölmeyi unutmuş, ölmeyi. İğneyi de güzel yutmuş arkadaşlar. Sakin dostum. Evet arkadaşlar, abim de balık çekiyor. Güzel bir mercan daha aldık.
O nasıl kalam aldı lan o kadar?
Gevşek herhalde.
Hı?
Evet arkadaşlar. Vuruş aldık. Ama tasmalayamamış da olabiliriz. Aynen öyle. Yemleri yedirmişiz. Yoksa güzel vuruşlar almıştık.
Çok küçük var abi. Büyükler.
Hmm.
Çabuk bir arasını diyorum bitiriyor.
Ayberk.
Eritiyor.
Dönüyor yani.
Evet arkadaşlar, abim de güzel balık çekiyor.
Dedim ya aşağı takılmış büyük mercan.
Evet. Ölmeyi unutmuş mercan.
Çaparıyla mercan alıyoruz.
Çaparıyla bile mercan alıyoruz yani.
Hiç uğraştırmıyor bile, görüyor musun kardeşim?
Biz de yem takıp hemen tekrardan suya indireceğiz oltamızı inşallah.
Bana geldi biri.
Evet arkadaşlar, babam güzel bir...
Bak biri kaçtı, ikisi kaçtı.
Buraya da geldi.
Oy.
At, direkt üstteki tral, üstteki tral o direkt canlı yem, direkt canlı yem.
Üstteki tral arkadaşlar, görüyorsunuz.
Maho direkt canlı yem, bir tane ben aldım. İstavrit aldım.
Evet, burada da eşek istavriti var.
Tut şunu, şunu tut, şunu. Tut.
Biz de oltamızı suda bekliyoruz.
He, canlının içine.
Evet, oltamızı tekrar suya indiriyoruz arkadaşlar.
İlk defa hayatımda tral gördüm. Bu müthiş zevkli bir balık ha, onu çekmesi.
3 taneydi lan. İkisi gitti.
Ha?
Biri gitti.
Baba şuraya bak lan. Buna bile nasıl kafa.
Evet arkadaşlar, babam güzel bir balık çekiyor. Güzel kafa attı.
Gümüş gümüş o.
Kesin
Yok.
Mercan.
mercan.
Büyük.
Kırmızı geldi.
Sanki bir tane daha varmış değil. Bu büyük yokmuş.
Evet arkadaşlar, gargurdan sonra oltamızı tekrar suya indiriyoruz.
Bak bak nasıl oynak. Bak şu bak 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 bak. GT ya. Ananı sikeyim. Elim oğlum.
Arkadaşlar babam bir tane daha balık çekiyor.
Mustafa abim sonunda muradına erdi.
Küçücük kargoz.
Küçücük bir gargur.
Mustafa abim trali gönderdi.
Ya yensen yenersin.
Mustafa abim de canlı olarak tral takıp yolladı arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ne çok büyük ne çok küçük, salınacak boy bir gargur çektik, görüyorsunuz.
Hani?
Küçükler iade.
Çok ufak ya.
Babanız gelsin.
Şuraya denk geldi herhalde.
Şunu da ben kafaya bidonu bana ver.
Hı. Bir tane daha alayım. Şimdi şey olmasın, şunu yediremezsek elimizden en azından istavrit bulunsun. Şimdi ben o yarım saatini çekerim onu.
Evet arkadaşlar, yolluyoruz, görüyorsunuz. Yollayamadık. Güle güle büyü de gel, ataların gelsin inşallah.
Belki. En az.
Evet arkadaşlar, babam iade bir gargur aldı. Görüyorsunuz. Abim oltasını saldı. Biz de bekliyoruz.
Hadi baba.
Evet arkadaşlar, oltamızı suya indiriyoruz. Allah'ın izniyle arkadaşlar botumuzu satıp bir tık büyük tekne almayı düşünüyoruz.
Aybek.
Evet arkadaşlar. Güzel bir mercan aldık. Şöyle görüyorsunuz.
Sakin ol bak, gözüne girer. Dur. Dur.
Sakin ol da biraz da sen. Ah baba.
Ver ver. Ver hurca açar.
Ya. Ardo ya.
Baba yapacak bir şey yok.
Üzüldüm amına koyayım
Ne oldu lan?
Hadi.
ya.
Evet arkadaşlar, şu an oltamıza yem takıp hemen geri suya salıyoruz. Evet arkadaşlar, abim de almış.
Harbi.
Faaliyetli kargo.
Evet.
Bakın.
O da kargır çekti.
Bak hele nasıl kafa atıyor.
Görüyorsunuz. Biz de yemimizi taktık.
Abi.
İndireceğiz şimdi.
Yutmuş bak hele.
Öyle
Evet arkadaşlar, burada babam güzel bir mercan aldı. Biz de takımı koparttırdık. Evet, abim de alıyorum dedi.
Mustafa abim de livarası basıyor.
Bakalım.
Bak bak.
O çupra.
Çupra görüyorsunuz.
Vallahi iyi. Güzel. Lilaki. Lilaki.
Evet arkadaşlar, abim aldı.
Mercan aldı abi.
Güzel geliyor diyor. Güzel.
Mercan değil ya.
Sürü geç.
Evet, gene kargır.
Kargo.
Kırt kırt aldı, kırt kırt.
Bu kargını atmak lazım. Gerçi mercan da atsak ya şimdi.
Evet arkadaşlar, güzel bastı içeri doğru.
Ne bileyim.
Yani lütfen küçük gelme ya. Orta boy bir mercan arkadaşlar, görüyorsunuz. Şöyle. Orta boy bir mercan. Evet arkadaşlar, vuruş alıyor. Evet, çok güzel. Bırakmış olabilir. Evet, ikili birden. Biri gargırı, biri mercan arkadaşlar. Evet dostlar, yemimizi taktık. Oltamızı tekrar suya indiriyoruz. Evet arkadaşlar, abim çekiyor.
Kaçtı herhalde.
Evet dostlar, abim burada aldı. Bakalım ne geliyor.
Gitti. Oo, senin şey dolanmış oldu.
Aa. Sen onu kurtar.
Tamamdır.
O kurtarır.
Evet arkadaşlar, abim almış.
Ama küçük böyle.
He?
Var var kırmızı.
Evet. Mercan. Evet arkadaşlar, abim gene aldı.
Boş çek.
Evet arkadaşlar, babam alıyor.
Bıraktın mı?
Güzel ölmeyi unutmuş bir mercan.
Rekoru bende ama.
Kamera kapalıyken abim de güzel büyük bir gümüş çekti arkadaşlar.
İade
Evet arkadaşlar, abim çekiyorum dedi.
çekiyorum dedi, karguru çekiyorum dedi.
Evet. Kırmızı çekti arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görüyor. Babam gene çekecek.
Küçücük.
Küçük bir kargur.
İade. İade garantili arkadaş.
Bugün çok saldık. Çok. Bugün çok saldık arkadaşlar.
Şu bak.
Evet arkadaşlar, Mustafa abim de çekiyor.
Çapari.
Çaparıyla bakalım bu sefer ne gelecek.
Gelen iyi. Ya kalabalık geliyor ya tekliyse de iyi. En aşağıya koyuyor.
Çaparıya kargur geldi, gümüş geldi, mercan geldi. Bakalım sıra neydi?
Sardalya geldi. Dedim ya en alttadır diye.
Evet, mercan geldi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, abim gene çekiyorum dedi.
Boş geçmiş.
Boş, kaçırmış arkadaşlar. Evet arkadaşlar, abim gene var dedi. Bu sefer kaçmadıysa.
Sizde var mı böyle sıkıntı?
Hı?
Evet.
Kırmızı.
Silo?
Ya.
Evet, kırmızı balıkçı Sülo'dan kaçamadı bu sefer. Evet dostlar, şu an çok güzel kalama alıyor. Canlı oltamıza çok güzel bir balık vurdu. Bakalım kısmetimizde ne çıkacak bugün. Kalama çok güzel aldı. Mustafa abim de hiç konuşmadan çekiyor. Pür dikkat.
Bakalım bugünkü kısmetimizde ne var? Evet, çok güzel bir balık arkadaşlar. Görüyorsunuz zaten. Kamış ucu çok güzel eğiliyor. Bakalım bugünkü kısmetimize ne gelecek?
Kofana. Yok. Laos.
Evet arkadaşlar, balık göründü.
Al bunu, al bunu, al bunu, al bunu, al bunu.
Lagos. Kısmetimizdeki balık Lagos arkadaşlar. Çok güzel bir balık.
Geldi. Geldi.
Ama av yasağı olduğu için karaya çıkarması ve tutmanın yasak olduğu için balığımızı geri salıyoruz suya.
Tahmin ettim ya. Dibe çok bastı. Gel.
Geri salacağız.
Bay bay. Bay bay. Dikkat et kendine, tamam mı?
Av yasağımız olduğu için balığımızı suya saldık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, avımızı burada sonlandırıyoruz. Haftaya görüşmek üzere. Evet, kanala abone olup yorum ve like yapmayı unutmayınız.